Bir merhaba gerçekten yeni bir başlangıç olabilir mi? Bazen büyük değişimler en sade anlarda filizlenir. Çünkü başarı doğru ortamla ve doğru adımla başlar. Burada sabah işe yetişmek için yola çıkmazsın. Günün ilk kahvesini yudumlarken yeni bir iş fırsatıyla tanışabilir, modern toplantı odalarında fikirlerinizi geleceğe dönüştürebilir veya sessiz alanınızda hedeflerinize odaklanabilirsiniz. İlham veren bir atmosferde iş dünyasının kalbinde yer alın. Prestijli adresi, tam donanımlı ofisleri ve esnek çözümleriyle markanıza güç, adımlarınıza hız katar. Hem iş, hem tatil gibi bir hayat. Her şey tam olması gerektiği kadar yakında ve her gün "Evet, doğru yerdeyim" hissiyle başlar. D-Point.